Kalite kontrol ve proses testi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamalardan biri de aşı çalışmalarıyla ilgili oldu. Erdoğan, 50 milyon dozluk bir aşı anlaşması yaptık. Vatandaşlarımız ücret ödemeden aşıya ulaşabilecekler dedi.
İlk etapta 50 milyon dozluk bir anlaşma yapmış bulunuyoruz. En başından beri söylediğimiz gibi vatandaşlarımız herhangi bir ücret ödemeden aşıya erişebileceklerdir.
Reis yerinde bir açıklama yaptı. Herkes tereddüt ediyordu. Biz bu salgını nasıl yeneceğiz, nasıl yapacağız, bu aşılar nasıl gelecek, nereden gelecek diye. Özellikle ücretsiz olması hepimizi ziyadesiyle sevindirmiştir.
Çok güzel bir hizmet. Avrupa bunu yapmıyor. Amerika'da haberlerde duyduk bu aşının 25 dolarla 50 dolar arasında değiştiğini şey yapıyorlar.
Ben de ilk başta ülkemizde bu aşıların ücretli olacağını zannediyorum ama ücretsiz olduğunu duyunca biraz daha sevindim. Yani
Sağlık alanında yine çok güçlü olduğumuzu bir kez daha kanıtladı mı Erdoğan?
Kanıtladı efendim. Kesinlikle kanıtladı efendim. Yani %100 1 milyon arkasındayız yani.
Erdoğan aşının önümüzdeki ay sağlık çalışanlarından başlanarak uygulanacağının da müjdesini verdi.
İnşallah önümüzdeki aydan itibaren sağlık çalışanlarından başlayarak bu aşının uygulaması yapılacaktır. Gönüllülerin kullanımı aşamasına gelen yerli aşı çalışmalarını da gün gün izliyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sağlık çalışanları için aşılamanın 16 Aralık'ta başlayacağını söyledi.
En doğru olan o, tabii ki onlardan başlanılması lazım.
Bence de hani ilk onların olması gerekiyor. Onlar en yakın şeyden takip ediyorlar bu süreci. Onlardan sonra inşallah halkımıza, vatandaşlarımıza devam edecektir diye düşünüyorum.
Tabii onlar öncelik. Onlar öncelik, onların sağlığı önemli anne.
Tehlikede oldukları için mi?
Tabii tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Onlar olmazsa zaten hiçbir şey yapamayız biz.
Tabii. Daha önemli bizi sağlığımızı koruyacaklar.
Sağlık çalışanlarımızı ne kadar tebrik etsek, ne kadar onlara teşekkür etsek az. Bugün Güneydoğu'da PKK ile savaşan askerlerimiz kadar önemli. Onlar gözlerini kırpmadan 7/24 hastalarımızın yanındalar.
Şunu söyleyeceğim özet olarak. Gavurlara inandırıldı bu virüs. Bizim Müslümanlara daha inandırılamadı yavrum. Allah hakkımızda hayırlısını versin yavrum.